Merhabalar çocuklar, ben İrem öğretmen. Bugün sizlerle birlikte bir matematik oyunu oynayacağız. Benim elimde beş tane yumurta var. İlk önce bu yumurtaların üstüne bir, iki, üç, dört, beş diye yazacağız. Daha sonra kocaman bir fanusum var benim ve içi suyla dolu. Daha sonra sulu boya yardımıyla bir mavi bir deniz oluşturacağız. Ve yaptığımız bu yumurtalar bizim balıklarımız olacak. O yumurtaları fanusumuzun içine atacağız ve süzgeç yardımıyla birlikte tutacağız. Ee, daha sonra bir tane daha oyunumuz var. İlk önce bu oyunumuzu oynayalım. Daha sonra diğer oyunumuza geçelim. Ee, şimdi benim elimde bahsettiğim gibi kocaman bir fanus ve içi suyla dolu. Şimdi benim yanımda sulu boyam da var burada. Şimdi sulu boyamı açıyorum. Fırçamı da alıyorum burada. Mavi renkleri, buradaki mavi renkleri kullanarak bir havuz ya da deniz oluşturacağız. Hadi yapalım. Şimdi sulandırıyoruz. Siz de oradan izleyin beni, olur mu? Bakın. Mavi olmaya başladı bile. Hadi birazcık daha hızlı yapalım. Çok güzel mavi bir deniz oldu. Evet. Bunu hallettik. Şimdi bunu kenara koyuyoruz ve yumurtalarımızı tek tek sayılar yazacağız. Mesela bu yumurtaya ne yazalım? Bence bir. Bir sayısından başlayalım. Bakın, bu bir. Şimdi diğer sayımızı yazalım. Yani birden sonra ne geliyor? iki. Evet, şimdi ikiyi yazalım. Bakın, bu da iki. iki. Şimdi ikiden sonra ne geliyor peki? Evet, duyuyorum seslerinizi. üç değil mi? Hadi üçümüzü de yazalım.
Bu da üç. Üçten sonra ne geliyor peki? Evet, doğru, dört. Bu da dört sayımız. Dörtten sonra ne geliyor peki? Beş değil mi? Beş. Hadi beşimizi de yazalım. Evet, bu da beş. Şimdi sizlerle birlikte tek tek sayalım ister misiniz? İlk önce ellerimizle sayalım. Daha sonra yumurtalarımızla birlikte sayalım. Hadi başlayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Aferin size. Şimdi yumurtalarımızı da sayalım. Yumurtalar kırılabilir. Dikkat ediyoruz. Evet, şimdi yumurtalarımız elimizde ve tek tek saymaya başlıyoruz. Bir. Bunu fanusumuza atabiliriz. Birinci yumurta. Peki bu? İki. İkinci yumurtamızı da atalım fanusa. Üç. Üçüncü yumurtamız da giriyor. Dört. Dördüncü yumurtamız da giriyor. Ve beş. Beşinci yumurtamızı da atıyoruz. Şimdi e, çocuklar benim elimde e, bir süzgeç var. Çay süzgeci. E, eğer makarna süzgeci gibi e, süzgeçler de varsa evinizde onlardan da kullanabilirsiniz. Onlar buraya çok büyük geleceği için ben çay süzgeci kullanacağım. Şimdi bakın fanusun içinde yumurtalar var, görüyor musunuz? Mesela ben bugün e, size söyleyeceğim. Diyeceğim ki mesela Hakan bana üç numaralı e, yumurtayı bana e, tutar mısın diyeceğim. Ve siz o yumurtayı tutacaksınız. E, şöyle bu yumurtalar aslında bizim balıklarımız, unutmayın. Şimdi evet söylüyorum. Hmm, Beren, iki numaralı balığı bana tutar mısın? Hemen Beren buradan iki numaralı balığı buluyor ve tutuyor.
Ay, tutacağım, tutacağım. Evet, tuttum, başardım. Bakalım. Evet, doğru balığı tutmuşum, bakın. iki numaralı balık. Şimdi iki numaralı balığı geri koyuyorum. Hmm. Badesu, bana beş numaralı balığı tutar mısın? Bakalım Badesu da doğru tutabilecek mi? Hmm, neredeymiş bu beş numaralı balık? Evet, tuttum, bakın. Doğru mu tutmuş bakalım. Aa, evet, doğru tutmuş çünkü bu beş numaralı balık. Tekrar geri koyuyorum. Hmm, Elif Beril, bana bir numaralı balığı tutar mısın? Bakalım Elif Beril de doğru balığı tutabilecek mi? Neredeymiş bu bir numaralı balık? Evet, bakın. Bir numaralı balık. Elif Beril de doğru tuttu. Ee, şimdi Deniz Cemal, bana dört numaralı balığı tutar mısın? Bakalım Deniz Cemal de doğru balığı yakalayabilecek mi? Neredesin dört numaralı balık? Seni göremiyorum. Evet, aldım. Bakın, bu da dört numaralı balık. Evet, bütün çocuklar doğru balıkları yakaladılar. Siz de evinizde böyle kocaman bir fanusun içinde balık tutma oyunu oynayabilirsiniz. Eminim ki çok zevkli olacaktır. Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Evet çocuklar, benim elimde bu şekilde yumurtalar var. Ee, evde ben kendim bu şekilde yumurta oluşturdum. Ben evden yaptım. Eğer A dört kağıdınız varsa siz de A dört kağıdından bu şekilde kesip e, bir yumurta oluşturabilirsiniz. E, ben önüme şimdi ona kadar koyacağım. Sonra teker teker sizinle birlikte yumurtalarımızı sayacağız. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi hadi gelin bu yumurtaları birlikte pişirelim. Benim bu şekilde oyuncaklarım var. Ee, mesela ben bugün yedi numaralı yumurtamı pişirmek istiyorum. Evet, alıyorum. Tavamı koyuyorum. Pişiriyorum, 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 pişiriyorum. Bakın, yedi numaralı yumurtam pişti. Yumurtamı alıyorum.
Kenara koyuyorum. Hmm, ben bugün altı numaralı yumurtamı pişirmek istiyorum. Alıyorum, tavama koyuyorum. Pişiriyorum, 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 pişiriyorum. Bakın, altı numaralı yumurtam da pişti. Onu da alıyorum. Kenara koyuyorum. Hmm, bugün bir numaralı yumurtamı pişirmek istiyorum. Bir numaralı yumurtamı da alıyorum. Pişiriyorum, pişiriyorum, pişiriyorum. Bakın. Bir numaralı yumurtam. Onu da kenara alıyorum. Tamamdır. Bu şekilde ailenizle birlikte çok güzel oyunlar oynayabilirsiniz. E, hepinizi çok seviyorum. E, bana bu şekilde e, yaptığınız oyunların videolarını ve fotoğraflarını atmayı sakın unutmayın. E, kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.